Kardeşliğin Büyüsü. Merhaba küçük dostlarım. Bugün sizlere birbirinden farklı ama bir o kadar da birbirine bağlı iki kardeşin hikayesini anlatacağım. Bu masalda kahkahalar, macera ve gizem var. Ama en önemlisi bu masal size kardeşliğin ne kadar harika bir şey olduğunu gösterecek. Hazırsanız haydi başlasın masal. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ülkede yemyeşil ormanların ortasında küçük bir köy varmış. Bu köyde birbirinden çok farklı iki kardeş yaşarmış. Zeki Zeynel ve hayalperest Hasan. Zeynel her şeyi mantıkla çözmeye çalışan akıllı mı akıllı bir çocukmuş. Hasan ise hayal kurmayı seven, biraz dağınık ama bir o kadar da yaratıcı bir çocukmuş. İkisi de birbirini çok severmiş ama sürekli tartışırlarmış. Zeynel Hasan'ın hayallerini saçma bulur, Hasan da Zeynel'in kurallarını sıkıcı bulurmuş. Bir gün köyün kenarındaki gizemli ormanda tuhaf bir şeyler olduğu haberi yayılmış. Ormandaki ağaçlar birbirine dolanmaya, kuşlar ters şarkı söylemeye başlamış. Köylüler korkudan ormana giremez olmuş. Köyün en yaşlı bilge kadını, "Bu işte bir büyü var," demiş. "Ancak iki kardeşin güçlerini birleştirmesiyle bu büyü bozulabilir," diye devam etmiş. Zeynel ve Hasan bilge kadının sözlerini duyunca birbirlerine bakmışlar. "Biz mi?" diye sormuşlar aynı anda. Bilge kadın gülümseyerek, "Evet siz," demiş. "Zeynel'in aklı ve Hasan'ın hayal gücü bu büyüyü bozmak için gerekli," demiş. İki kardeş ormana doğru yola çıkmışlar. Zeynel yanında bir sürü harita, pusula ve not defteri almış. Hasan ise sadece bir fener ve biraz da hayal gücüyle gelmiş. Ormana girdiklerinde ağaçların dalları birbirine dolanmış. Sanki onlara engel olmaya çalışıyormuş gibi görünüyormuş. Zeynel, "Bunun mantıklı bir açıklaması olmalı," diyerek not defterine bir şeyler karalamaya başlamış. Hasan ise, "Belki de ağaçlar bize bir şey anlatmaya çalışıyor," demiş ve bir dalın üzerine tırmanmış. Tam o sırada yanlarına minik bir sincap gelmiş. Sincap tuhaf bir şekilde konuşuyormuş. "Büyüyü bozmak için iki kardeşin kalplerini birleştirmesi gerekiyor," demiş. Zeynel, "Bir sincap nasıl konuşur?" diye şaşırmış. Hasan ise, "Belki de bu büyünün bir parçası," diye heyecanlanmış. Sincap onlara bir ipucu vermiş. "Ormanın kalbine gidin. Orada kardeşliğin büyüsünü bulacaksınız," demiş.
İki kardeş ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başlamış. Yolda tuhaf engellerle karşılaşmışlar. Önce dev bir mantarın üzerinde dans eden kurbağalar görmüşler. Zeynel, "Bu imkansız!" diye bağırmış. Hasan ise "Belki de onlara katılmalıyız" demiş ve kurbağalarla birlikte dans etmeye başlamış. Kurbağalar Hasan'ın dansını görünce gülmüş ve yolun bir kısmını açmışlar. Sonra bir nehirle karşılaşmışlar. Nehrin üzerinde köprü yokmuş. Zeynel, "Hesaplamalarıma göre buradan geçmemiz imkansız" demiş. Hasan ise "Belki de hayal gücümüzle bir köprü yapabiliriz" diye düşünmüş. İkisi birlikte hayal güçlerini kullanarak nehrin üzerinde bir köprü oluşturmuşlar. Köprüyü geçtiklerinde Zeynel, "Belki de hayal gücü gerçekten işe yarıyor" diye düşünmüş. Nihayet ormanın kalbine varmışlar. Burası dev bir ağacın etrafında dönen renkli ışıklarla dolu bir yermiş. Ağacın önünde iki tane kapı varmış. Birinin üzerinde mantık yazıyormuş, diğerinde ise hayal. Sincap tekrar ortaya çıkmış ve "Seçim sizin" demiş. Zeynel, "Mantık kapısını seçmeliyiz" demiş. Hasan ise "Hayır, hayır, hayal kapısını" diye ısrar etmiş. İkisi tartışmaya başlamış. Tam o sırada Zeynel Hasan'ın gözlerindeki heyecanı görmüş. Hasan da Zeynel'in ne kadar çabaladığını fark etmiş. İkisi birden, "Belki de ikisini birden seçmeliyiz" demiş. Birlikte iki kapıyı da açmışlar. Kapılar açıldığında ormanın büyüsü bozulmuş. Ağaçlar normale dönmüş. Kuşlar yeniden güzel şarkılar söylemeye başlamış. Sincap, "Kardeşliğin büyüsü işte budur" demiş ve kaybolmuş. Zeynel ve Hasan köye döndüklerinde herkes onları alkışlamış. İki kardeş artık birbirlerinin farklılıklarını kabul etmişler. Zeynel, Hasan'ın hayal gücünün ne kadar önemli olduğunu anlamış. Hasan da Zeynel'in mantığının işe yaradığını görmüş. Ve böylece küçük dostlarım, bu masaldan şu dersi çıkartabiliriz. Kardeşlik, farklılıklarımızı kabul edip birbirimizi tamamlamaktır. Zeynel ve Hasan'ın hikayesi bize kardeşliğin ne kadar büyülü bir şey olduğunu gösterdi. Siz de kardeşlerinizle ya da arkadaşlarınızla birbirinizi tamamladığınızda her zorluğun üstesinden gelebilirsiniz.
Masalımız burada bitiyor ama kardeşliğin büyüsü sizinle kalsın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.